Kazakistan'dan bir daha sizlere söylüyorum. Çok çok selamlar getirdim. Ahıska Türklerinden. Bütün burada Türkiye'de bulunan Türklere büyük büyük selam, kucak dolusu selamlar getirdim.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.
Kazakistan günümüzde Türk devletleri içinde yüz ölçümün en büyük olduğu devlettir. Devletin sınırları içerisinde çok sayıda etnik grup yaşadığından dolayı çok uluslu devlet olarak bilinmektedir. Kazakistan devleti 1991'de bağımsızlığa kavuşmasının ardından sosyal, politik ve ekonomik açıdan hızlı bir şekilde gelişmeye başlamıştır. Devletin gelişmesi etnik Kazakları ve diğer etnik grupları temsilcilerini olumlu şekilde etkilemiştir. Günümüzde Kazakistan'da yaşayan etnik gruplar arasında Ahıska Türkleri de bulunmaktadır. Ahıska Türkleri 1944'te Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nde Kazak, Kırgız ve Özbek Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerine sürgün edilmiştir. Günümüzde Kazakistan topraklarında tam olarak ne kadar Ahıska Türklerinin yaşadığına dair net bir bilgi bulunmamaktadır. Fakat belirtmek gerekir ki çeşitli resmi belgelere göre Kazakistan'da 150 bin ile 200 bin arasında Ahıska Türk'ü bulunmaktadır. Ahıska Türklerinin sayısının diğer milletlere göre daha düşük gösterilmesinin nedeni Sovyetler döneminde kimliklerinde kendi etnisitesini Azerbaycan olarak belirtileridir. Ahıskalılar yoğun olarak Güney Kazakistan topraklarında yaşamaktadırlar. Dünyanın belki de en talihsiz, en sahipsiz ve en korumasız insanları herhalde Ahıska Türkleridir. Komünist, baskı, zulüm ve işkencelerle yerlerinden, yurtlarından sürgün edilen Ahıska Türkleri bugün çoğu eski Sovyetler Birliği sınırları içerisindeki cumhuriyetlerde olmak üzere dünyanın dört bir yanına yayılmışlardır. Farklı coğrafyalarda olmaları ve farklı kanunlara tabi bulunmaları onların bir araya gelmelerine, örgütlenmelerine ve yurtlarına dönmeleri için ciddi anlamda faaliyet göstermelerine mani olmuştur. Yıllardır yaşadıkları zorluğa, çileye, açlığa, fakirliğe rağmen Ahıskalılar daha çok çalışıp yaşamalarını normale döndürmeyi başarmışlardır. Ahıska Türkleri karşılaştığı milletlerden bir şeyler almış ama kendilerine ait gelenek, görenek, örf, adet ve kültürlerine de dair sahip çıkmışlardır. Ahıska Türkçesi <clears throat> Kazakistan'da sınırları içerisinde günümüzde sadece bir adet Ahıska Türklerinin gazetesi vardır. Gazete Türkçe, Rusça ve Kazakça yayın yapmaktadır. Fakat belirtmek gerekir ki gazete İstanbul Türkçesinde yayın yapıyordu. Belki de Ahıska Türkçesinin akademik bir seviyesi olmadığı için gazete ekibi böyle bir çözüm bulmuştur.
Gazetenin sayfalarında arada sırada Ahıska ve Terekeme ağzında şiirler yayınlanmaktadır. Güney Kazakistan vilayetinde beş ilçe vardır. Sayram, Tölebi, Sarıağaç, Türkistan ve Türkübas ilçeleri. Fakat sadece Sayram ilçesinde Türk dili dersi öğretilmektedir. Ahıska Türkleri kendi anavatanlarından uzaklarda yaşamasına rağmen kendi kültürünü, dilini korumuşlardır. Gerek Mizgin, gerekse Ahıska birer yer adıdır. Milleti ise özbeöz Türktür. Ahıska Türkleri hangi ülkede olursa olsun hiçbir zaman devlete karşı gelmemişlerdir. Hatta yaşadıkları ülkelere faydalı olmuşlardır. Yaşadıkları zorlukları, açlık, susuzluk, gurbet, vatansız hayatta dimdik sabırlıkla durabilmişlerdir. Vatan istemeleri ise suç haline gelmiştir. Yıllardır bu davanın olumlu bir cevabını alamıyorlar. Bütün dünyada vatansız olarak yaşayan Ahıskaların bu sorunu ancak ve ancak Türkiye devleti desteğiyle çözüleceğini biliyor ve yardımcı olmalarını istiyorlar. Ahıska Türkiye'nin ayrılmaz, bölünmez bir parçasıdır. Anavatanımızdır Türkiye. İşte biz Ahıskalılar tarihimiz boyunca Türk yaşadık ve Türk adını utandıracak hiçbir şey yapmadık. Saygıdeğer kardeşlerim, kardeşlerim, kandaşlarım, vatanın kendi kadrini bilip bir şehit olursa o şehide 5000 kilometreden Fatiha okuyup da gözyaşı döken biz Ahıskalılar varız. Çünkü biz Türküz, Türküz, Türk oğlu Türküz. Vatanımızda toprak yemeye hazırız. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Ne mutlu Türk'üm diyene. Son olarak yazdığım bir şiirle bitirmek istiyorum. Neyde kaldım diye Ahıska ağzıyla okuyacağım, orijinal olsun. Bir sualim var öz halkıma, halimiz nedir, neyde kaldım? Şanlı tarihim, güzel vetenim, vetensiz kaldık, neyde kaldım? Bize bizden başka yanan yok, Belə gitsek dertler çoğalır çok. Milletimin sözü olmuş birbirine ok. Okları kendimize atak mı kaldım? Bir kuş ki yuva yapmaya başlar, onu sevmeyen o saat taşlar, akıdıp gözlerden yaşlar, uçak bakışıyla neyde kaldım? Ancak yazmak gelir elimden, yanlış söylersem alsın dilimden, ben ayrılamam ki öz elimden, elimiz kaldı, neyde kaldım? Чингиз дияр халкъым сёзю бир эдакъ, hep birleşip doğru vetene gidak. 70 yıldır minnetinen aş yemek vetenimde, karnım toyar, ah halkım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi de kendi imkanlarımda yaptığım, çektiğim Orta Asya'dan, bölgelerden video göstereceğiz size. İyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.